Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için salı günü gelen aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta BİM marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle Gülsan markasının sos çeşitleri var şu şekilde. 3 farklı çeşidi var mı diye bakayım. Evet, bir de karamelli var burada şu şekilde. Bunların fiyatları 39 lira 50 kuruş fiyatı. Serel markasının da acı sosları var. 100 gram oluyor bunlar. Fiyatları 29 lira 50 kuruş. Ve yeşil zeytin var. Şöyle bir göstereyim. Bunlar da Cem markasının ızgara zeytin oluyor. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş, 200 gramlık oluyor. File markasının ton balıkları var. Bunlar da 3 paket oluyor. Şöyle ikili hesaplı paket olarak geçiyor. Şöyle bunlar her biri 160 gramlık oluyor. Fiyatları 145 lira. Evet, burada da köstebek pasta var Doktor Oetker'in. Şöyle çilekli oluyor. Fiyatı 94 lira 50 kuruş. Ve Patita marka draje kekler var. Şu şekilde brownie. Fiyatları ise 12 lira. Nestle gronalar var. Onu da göstereyim. Çikolatalı gronalar. Fiyatları ise 119 lira. Bunlar 300 gram oluyor. Güven Asa zeytinyağları var. Bunlar da 1 litrelik 195 lira. Ve burada chia tohumu var Duru markasının ve keten tohumu var. Şöyle chia tohumunun bunlar onlu böyle paket olarak satılıyor. Şöyle 10 adet var içinde. Fiyatı 22 lira 50 kuruş. Ve şöyle keten tohumu da 17 lira 50 kuruş. Bunlar da onlu paket. Ve Marmara Birlik siyah zeytinler var. Şu şekilde doğal. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatı 295 lira. Ve burada da protein tozu var. Çikolata aromalı. Fiyatı 749 lira. Bunlar 750 gramlık oluyor ve burada da kolajen var. Bu da 250 gramlık oluyor. Şöyle hem çilek aromalı hem de sade olanı. Fiyatı 300 lira. Bunlar 250 gramlık. Züber markasının kakao fındık kreması var. 315 gramlık. Bunların da fiyatı 250 lira ve Protein markasının da şöyle fındık ezmesi var. 330 gramlık oluyor. Fiyatı 89 lira. Evet, burada da karbonat var. Kent markasının 1 kiloluk fiyatları ise bunların 52 lira 50 kuruş ve Hasata markasının tane pilavlık var. Şu şekilde. Bunun geç şu anda fiyatı yok arkadaşlar. Tane pirinç. Şöyle pilavlık bulgur yani. Şöyle bu da Sefer Kiter yazıyor. Duru markasının şu şekilde içli köftelik oluyor bu arkadaşlar. Genelde Mardin yöresine ait oluyor. 39 lira. Evet, burada da köftelik bulgur ve kısırlık oluyor. Evet, bunun da fiyatı 39 lira ve pilavlık bulgur da aynı şekilde 39 lira. Tat markasının marş fasulyesi var. Fiyatları 42 lira 50 kuruş. Bunlar 500 gramlık oluyor. Ve Duru markasının haşlanmış börülceleri var şu şekilde. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Ve burada da mutlu makarnalar var şu şekilde. Peynirli makarna, cheddar peynirli. Fiyatı 37 lira 50 kuruş. Ve burada evet Pasta Villa'nın şöyle spagetti makarnası var. Fiyatı 29 lira 50 kuruş. Bunlar 500 gramlık ve midye makarnaları da var şu şekilde. Ve burada da kalem, burgu böyle farklı çeşitleri var. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle Yayla markasının Esmer'in baldo pirinci var arkadaşlar. Şu şekilde besin öğelerine göre daha zenginmiş. Şu şekilde esmer bir pirinç. Şu şekilde bir göstereyim. Bu 1 kilo oluyor. Fiyatı 79 lira 50 kuruş. Tam taneli, kepekli ve zengin taneli olarak geçiyor şu şekilde. Ve burada domates salçası var Tukaş markasının şu şekilde. Bunlar da 1 kilo 650 gramlık oluyor. Fiyatları ise bunların 94 lira 50 kuruş fiyatı. Ve burada Nescafe ikisi bir arada kahveleri var. Bunlar da 15'li olarak satılıyor. Fiyatları 69 lira 50 kuruş. Ve sofra tuzları var. Sofra markasının kaya tuzu. Şu şekilde bunlar da 1,5 kiloluk oluyor. Fiyatları 13 lira 50 kuruş. Evet, mısır çerezi var. Peynir aromalı ve çilek aromalı oluyorlar. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş. Evet, içim markasının da yoğurtları var. Bunlar da 3 kilo oluyor. Fiyatları ise 95 lira. Şu şekilde. Evet, burada da meyveli ve sebzeli püreler var. Fiyatları ise 29 lira. Ve Tek Süt markasının şu şekilde örgü dil peyniri çeşitleri var. Fiyatları ise 69 lira ve margarin paketi sana yağları var. 4 üçlü olarak fiyatları 69 lira. Ve Aknas markasının dilimli kaşar peynirleri var. Fiyatları 279 lira. Bunlar 1 kilo mu oluyor? Evet, 1 kiloluk peynirler arkadaşlar. Pardon, 195 lira oluyor. Ve burada da Cebeli markasının kaşar peyniri var. 1 kilo fiyatı 269 lira. Ve Tarabya eritme peyniri var. O da 1 kilo oluyor. Şu şekilde. Fiyatları 237 lira 50 kuruş fiyatı. Ve burada şu şekilde Anka markasının da dilimli tost peyniri var. Fiyatı 219 lira. Ve Sek markasının da şöyle kaşar peyniri var. Bunlar 1,5 kiloluk oluyor. Fiyatları 299 lira. Ve Köylü markasının da kaşar peyniri var. Şöyle, bu da bayağı büyük. 2 kilo, fiyatı 349 lira fiyatı. Evet, burada da Köylü markasının kaşkaval peyniri var. Tam yağlı, şu şekilde 750 gramlık, fiyatı ise 200 lira bu şekilde. Evet, burada da Yörükoğlu'nun kaşar peyniri var. Fiyatı 279 lira. Bunlar da 1 kilo oluyor ve burada tam yağlı kaymak yoğurt var. Çömlekli bu şekilde, fiyatı 99 lira 50 kuruş, fiyatı 1 kilo oluyor bunlar da. Ve burada şöyle Kuşadası beyaz peyniri var. Fiyatları ise 99 lira 50 kuruş. Ve lavaşgeri peynirleri var. Şöyle bunlar da 270 gramlık oluyor. Fiyatları ise 69 lira. Ve Beysan markasının şöyle göbek kaşar peyniri var. Fiyatı ise 289 lira. Bunlar da 1 kilo oluyor. Evet, burada da İçim markasının şöyle laktozsuz şekilde kefiri var. Fiyatları ise 52 lira 50 kuruş. Ve burada da Activia var. Yoğurtlu, sade ve çilekli olarak var. Fiyatları 49 lira 50 kuruş. Ve burada da yine Activia var. Bu da sade ve çilekli oluyor. Yaban mersini, ahududu. Fiyatları 29 lira 50 kuruş. Evet, İçim markasının İçim Şef şöyle kremaları var. Fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Ve burada Danone'nin de şöyle kremaları var. Fiyatları 17 lira 50 kuruş fiyatı. Evet, Tek Süt markasının şöyle beyaz peyniri de var. 900 gramlık, fiyatı 129 lira. Bu şekilde. Evet, Sek markasının taze tel peyniri var. 150 gramlık, fiyatları 59 lira ve Bahçıvan markasının çeçil peynirleri var. Fiyatları ise 89 lira. Bunlar da 200 gramlık oluyor.
Evet, burada da Namet markası hindi büfeleri var. Şu şekilde. Fiyatları ise 29 lira. Bunlar 150 gramlık. Ve burada da yine aynı şekilde. Bunlar da aynı böyle. İkili, ikisi bir arada dana Macar salamları var. Fiyatları 39 lira 50 kuruş ve Torku markasının üçlü paketleri var. Fiyatları ise 69 lira ve Maret markasının da şöyle Macar salamları var. Fiyatları 19 lira 50 kuruş, fiyatı bu şekilde. Evet, burada da şampin için şöyle çıtır lokum bonfileler var. Fiyatları 85 lira. Bunlar da 400 gramlık oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.